Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Eller kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, bir saat önce kırtasiyeden aldığım malzemeleri tanıtacağım arkadaşlar. Fazla uzatmadan videoya geçelim. Şöyle arkadaşlar poşetimizi göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar bu malzemeleri biz Esenyurt'ta bulunan Ayşe Kırtasiye'den aldık. Ee, arkadaşlar başlıyorum. Arkadaşlar burada bir tane kitabımız var. Kitabımızın adı Bir Şeftali Bin Şeftali. otuzuncu basımı bu arkadaşlar. Ee, Can Çocuk Yayınlarından arkadaşlar. Bu bunun her yayınlarından var neredeyse. beş altı yayını var arkadaşlar. Ama biz bunu tercih ettik. Bu arkadaşlar şöyle göstereyim. yedi buçuk lira arkadaşlar. Ee, ve kaç sayfaymış bakalım. Ve elli üç sayfa bu arkadaşlar. Eğer bunu almak istiyorsanız e, ayrıca arkadaşlar bu internette de satılıyor. Bunu internetten de alabilirsiniz. Ama internette fiyatı birazcık daha pahalı arkadaşlar. Evet, diğer malzememize geçelim. Evet, burada iki tane bundan var arkadaşlar. Bunlardan öğretmenimiz istemişti arkadaşlar. Böyle şunlardan. Şöyle. Arkadaşlar bu cetvel setiyle satılıyor ama biz bunu ayrı aldık. Çıkarttır, çıkarttırdık. Bunları da geçelim. Şöyle. Arkadaşlar burada bir tane makasımız var. Benim makasım bozulmuştu. Şöyle arkadaşlar. Ee, ayrıca arkadaşlar bunların fiyatı ikisi birlikte beş lira. Bu makas iç ise altı buçuk arkadaşlar. Şöyle göstereyim böyle. Sarı renkte arkadaşlar. Evet, diğer malzememize geçelim. Burada Red Apple'ın bir adet yapıştırıcısı var arkadaşlar. Çubuk yapıştırıcı olarak geçiyor. Arkadaşlar ben bu yapıştırıcı ile slime videosu çekebilirim. Evet arkadaşlar, beş beğeni gelirse bunun ile bir slime videosu çekeceğim arkadaşlar. Glue stick yazıyor. Solvent içermez. Arkadaşlar bunun fiyatı ise iki buçuk. Bunu da geçelim şöyle. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar burada iki adet uçlu kalem ve bir sıfır yedi ucumuz var arkadaşlar. Şöyle.
Arkadaşlar bu yetmiş beş kuruş. Bu uç yetmiş beş kuruş. Arkadaşlar şöyle göstereyim bu uçlu kalemleri. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar bu da diğeri. Faber-Castell'in bu arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bu üç buçuk. Ee, bu ise e, bu da üç buçuk arkadaşlar. Bu da şöyle göstereyim. Kalia yazıyor şöyle. Evet arkadaşlar bu da üç buçuk. sıfır yedi uçtu. Evet arkadaşlar bunu da geçelim. Başka. Arkadaşlar bu da benim en sevdiğim boya türlerinden. İşte fosforlu keçeli kalem. Arkadaşlar biz bu hem fosforlu olarak geçiyor hem keçeli olarak geçiyor. Ee, şöyle göstereyim. Arkadaşlar ama bu yeşil olan keçeli değil nedense. Yani bildiğimiz normal kalem şöyle. Bir saniye arkadaşlar ben şuradan kağıda yazayım. Renklerini de siz görün ayrıca. Arkadaşlar bunların fiyatı ise bir lira. Yani tanesi bir lira arkadaşlar. Biz bundan üç tane aldık. Yani üç adeti üç lira arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar şuraya. Renklerini de göstereyim size. Şöyle boş bir kağıdımız var. Buraya ben yazacağım. Arkadaşlar bu yeşil olanı şöyle göstereyim ucunda. Evet arkadaşlar bunu da burada şöyle arkadaşlar. Ee, diğer renkleri de şöyle göstereyim. Arkadaşlar pembe ve turuncumuz var bir de. Şöyle yeşilimiz de var. Şimdi turuncunun rengini size göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar pembe ve turuncu fosforlu ama yeşil olanı fosforlu değil. Şöyle pembeyi de göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, arkadaşlar bunların markaları ise bakalım. Rubenis şöyle göstereyim. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar diğerlerinin de öyle Rubenis. Şöyle. Şurada yazıyor arkadaşlar. Arkadaşlar işte bunu da Ruben, Ruben, bu neymiş? Rubenis arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca arkadaşlar önemli bir duyurum var. Ee, kanalımız on abone olunca size ev vlogu çekeceğim arkadaşlar. Umarım e, ev vlogunu da beğenirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın.